VanGölü T V ekranlarında yayınlanan Hayatın İçinden programı hayata dair her şeyi izleyiciyle buluşturmaya devam ediyor sevgili izleyiciler. Programda bu hafta narkotik ile ilgili önemli bilgiler verildi.
VanGölü T V ekranlarında yayınlanan Hayatın İçinden programı hayata dair her şeyi izleyiciyle buluşturuyor. Programın bu haftaki konukları Van İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Mehmet Ali Elkatmış ile Van Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapan psikolog Yunus Aydemir oldu. Elkatmış, narkotik ile ilgili önemli bilgiler verdi. Uyuşturucu kullanımında tercih edilen birkaç maddenin olduğunu söyledi.
Şimdi uyuşturucu maddenin e, kullanımında e, tercih edilen e, standart birkaç malzeme var. Ben bunları hızlıca söyleyeyim. Bir, alüminyum folyo. İki, sigara sarma kağıdı.
Evet.
Üç, e, tek kullanımlık parfüm şişesi.
Evet. Evet.
E, eski tasarruf olmayan sarı ampullerin cam kısmı. İşte laboratuvarlarda kullanılan e, huni şeklindeki e, cam aletler, edevatlar.
Evet.
Şimdi uyuşturucu madde kullanıcıları e, yakılarak dumanı solunan uyuşturucu maddeleri yakmak için işte bu cam, alüminyum folyo gibi malzemeleri kullanıyorlar.
Evet.
Yani biz bunu annelere söylerken, ev hanımlarına söylerken şunu söylüyoruz. Yani siz işte oğlunuzun, kızınızın, eşinizin cebinde durduk yere bir alüminyum folyo, sigara kağıdı ya da işte hiç alakasız bir şekilde bir laboratuvar hunisi ya da bitmiş bir tek kullanımlık parfüm şişesi görürseniz e, onun uyuşturucu madde kullanıcısı olduğundan şüphelenebilirsiniz.
Evet. Evet.
Denetiminizi ona göre yapın.
Evet.
Sonuçta her anne oğlunun elbisesini yıkarken, kızın elbisesini yıkarken ceplerine bakıyor bir şey var mı diye.
Van Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapan psikolog Yunus Aydemir ise olayı psikolojik olarak değerlendirdi.
Tabii aile kaliteli, nitelikli bir birliktelik yaşıyorsa zaten çocuğun bu süreçlere gitmesini engellemiş oluyor baştan.
Evet. Evet. Evet.
Böyle konularda zaten o ailede konuşulmuyor.
Evet.
Gerçekten hani küçüklüğünden itibaren kaliteli bir destek alan çocuklar sağlıklı bir ruh sağlığına sahip oluyorlar.
Evet. Evet.
Sağlıklı insanlarla iletişim kuruyorlar.
Evet.
Dolayısıyla alkol madde kullanan torbacı, satıcı ya da içici gibi tabir edilen kişilerle de arkadaş olmuyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Öylelerini gördüklerinde kendilerini korumayı biliyorlar.
Evet.
<laughs> Bunun için aile e, bireylerinin bu konuda olabildiğince beraber zaman geçirmesi gerekiyor. Tabii çocukları e, hani ceplerine falan bakarken işte Mehmet Ali Bey söyledi, güzel e, örnekler söyledi bizim için.
Evet. Evet.
E, şu maddeleri, şu materyalleri görürsek işte şüphelenmemiz gerekiyor. Tabii bir de işin psikolojik boyutu var. Çocuk ya da işte birey evde yalnız bir şekilde e, zaman geçiriyorsa, eve geç geliyorsa ya da hiç gelmeme başlamışsa, iletişim kopukluğu başlamışsa, e,
Evet. İşte ne diyebilir? Arkadaşındaydım, akrabamdaydım.
arkadaşımla kalıyorum, işte şunda kalıyorum gibi.
Bunun te- teyidinin yapılması lazım değil mi?
Tabii bunun teyidinin yapılması ve acaba güvenilir bir arkadaş mı? Biz tanıyor muyuz? Zaman zaman da hatta şunu da yapmamız gerekiyor. Abi arkadaşlarınla gelsin bize bir yemeğe, bir çaya, biz de bir ara onlara gidelim. Bu tür aileler arası iletişimin de sağlanması gerekiyor ki çocukları koruyalım.
Evet. Otokar